Küçük Kız ve Uçan At. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, büyülü ormanların derinliklerinde küçük bir köy varmış. Bu köyde neşeli ve meraklı bir kız çocuğu yaşarmış. Adı Elif olan bu küçük kız her gün ormanın derinliklerine gider, yeni maceralar arar ve ormanın büyüsünü keşfetmeye çalışırmış. Bir gün Elif yine ormanda dolaşırken parlak bir ışık gördü. Bu ışık diğer gördüğü ışıklardan çok farklıydı. Işığın kaynağına doğru ilerlediğinde muhteşem bir manzarayla karşılaştı. Altın rengi kanatları olan bir at ormanın ortasında duran büyük bir ağacın yanında duruyordu. Atın gözleri yıldızlar kadar parlak ve derin mavi renkteydi. Elif bu güzel atın yanına yaklaştı. At Elif'e dostça bakarak başını eğdi. Elif hayretle "Sen gerçek misin?" diye sordu. At yumuşak bir sesle konuştu. "Evet küçük kız, ben büyülü ormanın koruyucusuyum. Adım Astar." Astar, Elif'e peri diyarını göstermek istediğini söyledi. Elif heyecanla atın sırtına bindi ve Astar kanatlarını açarak gökyüzüne yükseldi. Yükseldikçe Elif alttaki manzarayı hayranlıkla izledi. Ormanlar, dağlar ve nehirler bulutların arasından göz kamaştırıcı bir şekilde görünüyordu. Uzun bir uçuşun ardından Elif ve Astar peri diyarına ulaştılar. Burada parlak ışıklar ve rengarenk çiçeklerle dolu bir dünyaya geldiler. Peri kraliçesi Elif'i sıcak bir şekilde karşıladı. Kraliçe Elif'e peri diyarının sırlarını ve burada yaşayan canlıların nasıl birbirlerine yardım ettiğini anlattı. Elif bu diyarın ne kadar huzur dolu ve sevgi dolu olduğunu gördü. Kraliçe Elif'e bir sır verdi. Bu diyarın gücü insanların ve perilerin kalbindeki iyilikten geliyor. Herkes birbirine yardım eder ve sevgiyle yaklaşırsa diyarımız güçlü ve huzurlu kalır. Elif bu sözleri aklına kazıdı ve peri diyarında geçirdiği her anın tadını çıkardı. Veda zamanı geldiğinde Elif peri kraliçesi ve diğer perilerle vedalaştı. Astar, Elif'i köyüne geri götürmek üzere tekrar kanatlarını açtı. Geri dönüş yolculuğunda Elif peri diyarında öğrendiklerini düşündü ve kalbinin ne kadar sevgi dolu olduğunu hissetti. Elif köyüne döndüğünde ailesine ve arkadaşlarına peri diyarında yaşadıklarını anlattı. Onlara sevgi ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu ve herkesin kalbindeki iyiliği nasıl ortaya çıkarabileceğini anlattı. Köydeki herkes Elif'in bu güzel hikayesinden etkilendi ve bir süre sonra köyde herkes birbirine daha çok yardım etmeye ve daha çok sevgi göstermeye başladı.
Ve böylece Elif ve uçan at Astar'ın peri diyarında yaşadığı macera sadece Elif'in değil tüm köyün hayatını değiştirdi. Elif her zaman hatırladığı bu özel macerayla büyüyüp kocaman bir insan oldu. Ama kalbindeki peri diyarının ışığı hiç sönmedi. Masalımız burada bitmiştir. Daha fazla eğlenceli ve öğretici masallarımızı izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Macera dolu yeni bir masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.